Teşkilat dizisinde bu hafta üzücü olaylar yaşanıyor. Başkana tuzak kuruluyor, Neslihan kaçırılıyor, Hamdi ile Korkut'un arası açılıyor. İşte yeni bölüm ile ilgili bomba detaylar ve analizler. Teşkilat bu hafta 133. bölüm ile ekrana gelecek. Yeni bölümde Korkut'tan şüphelenen Hamdi onu takip etmeye karar verdi. Ejder ise hedef olarak Akif Başkan'ı seçti. Yolunu kesip arabasını çapraz ateşe tuttular. Ancak orada Korkut var ve tüm tehlikeleri bertaraf etti. Hamdi ise takipte olduğu için Korkut'u görmesi onu şok edecek. Korkut ile ilgili şüpheleri devam edecek ve araştırmaya devam edecek. Yakın zamanda ikilinin arası iyice açılacak. Ekip Monaco şehrinde operasyona çıkacak. Makinist'in kardeşine ulaşılıyor ve Neslihan operasyona çıkıyor. Altay ise uzaktan takip ediyor. Kadın Neslihan'ı deşifre ediyor ve Altay eve geldiğinde Neslihan'ın kısmi felç geçirdiğini fark ediyor. Neslihan'ı yine Altay kurtaracak. Neslihan öncesinde başkana Selen'in kraliçeye çalıştığını ve belgeleri sunacak. Selen açığa alınmadan önce onun için bir plan yapılacak ve kraliçeye bilgileri sızdırdığına dair kanıt bulunacak. Yani olmayan operasyonları varmış gibi gösterip kraliçeye bilgiyi aktarıp aktarmayacağı öğrenilecek. Gerçekler öğrenildiğinde ise Selen için zor günler başlıyor olacak. Teşkilat heyecan dolu yeni bölümüyle pazar akşamı TRT 1 ekranlarında olacak.